İşi bir adım ileri götürelim dedik. Burada gördüğünüz aracın kaputuna STEK DynoShield P P F uygulaması yapıldı. Hep birlikte dayanıklılığını test edelim. Gördüğünüz gibi aracın kaputuna ciddi anlamda bir takım darbelerde bulunduk. Ama P P F'i söktükten sonra sizin de gördüğünüz üzere hiçbir şekilde zarar gelmemiş vaziyette aracımızın boyası ve verniği olduğu gibi eski haliyle duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.